Lezzetli, hijyenik, ekonomik, hızlı sloganıyla bin dokuz yüz doksan beş yılında hizmet yolculuğuna İznik Şubesi'nde başlayan bizlerin amacı, Türk kültürünün yöresel tatlarıyla harmanlanmış Köfteci Yusuf lezzetlerinin sunularak mutlu anlara dönüştürüldüğü, tüm dünyadaki insanların ulaşabilecekleri lezzet duraklarımızın açılması ve Türk ekonomisinin lokomotif bir markası olmaktır. Sürekli iyileştirme ve geliştirme prensiplerimizle modern çağın gerektirdiği hijyenik ve teknolojik yenilikleri en üst düzeyde kullanarak iki bin on yılında Avrupa standartlarında Türkiye'nin ilk ve tek köfte fabrikasında İslami usullere uygun olarak gerçekleştirdiğimiz kesimlerle ürünlerimizi helal gıda prosedürüne uygun şekilde üretip siz değerli müşterilerimize ulaşmasını sağlıyoruz. Lezzet serüveninin başlangıç noktası olan Yenişehir fabrikamızdan çıkan ürünlerimizin soğuk zincir kırılmadan tüm şubelerimize günlük ve taze sevkiyatı yapılmaktadır. İlk şubesini İznik'te açan bizler, değerli müşterilerimizi ağırlamaktan her zaman mutluluk duyduk. Müşterilerimize daha iyi hizmet verebilmek için sürekli kapasitemizi arttırarak Orhan Gazi, Bursa Yalova yolu, Bursa Mudanya yolu, Susurluk, Yalova, Bursa Özlüce, Gemlik ve Bozüyük olmak üzere şube sayımızı dokuza ulaştırdık. Toplamda bin beş yüze yakın personelimizle günlük otuz bine yakın misafirimizi şubelerimizde ağırlamaktayız. Müşteri memnuniyeti odaklı çalışan bizlerin amacı, müşterilerimizin hijyenik koşullarda sağlıklı ve güvenilir gıdaları tüketmeleri, damak tatlarına tat katarak lezzeti hissederek yaşamaları, ekonomik ve en hızlı hizmeti alarak bütçe ve zamandan tasarruf yapmaları, evleri kadar sıcak olan Köfteci Yusuf'tan mutlu ayrılmalarını sağlamaktır. Şubelerimizde ailenizle birlikte sıcak bir ortamda sunulan hizmeti, sizin için pişirilen ürünlerle evinize taşıyabilirsiniz. Ayrıca et ürünlerini çiğ et satış reyonlarımızdan isteğinize uygun hazırlatarak sevdiklerinize leziz sofralar sunabilir ya da dört yüz kırk dört altmış bir altmış iki Köfteci Yusuf çağrı merkezimizi arayarak ister çiğ, ister pişmiş hızlı lezzeti kapınıza getirebilirsiniz.
İstek ve arzularıyla bizleri şekillendiren, yönlendiren, bizi denetleyen ve daha önemlisi sahiplenen, yolumuza ışık tutan patronlarımız olan siz değerli müşterilerimize, değerli devlet büyüklerimize, Bursa halkına, tüm Türkiye ve dünyadaki tüm köfte severlere, sizlere hizmet vermekten mutlu olan Köfteci Yusuf ailesi olarak hepinize teşekkür ederiz. Ve diyoruz ki, lezzetin dili birleştirir herkesi.